Bir bahar mevsiminde garîbâne, mütefekkirâne seyahate gidiyordum. Bir tepeciğin eteğinden geçerken parlak bir sarı çiçek nazarıma ilişti. Eskiden vatanımda ve sair memleketlerde gördüğüm o cins sarı çiçekleri derhatır ettirdi. Şöyle bir mana kalbe geldi ki, bu çiçek kimin turrası ise, kimin sikkesi ise ve kimin mührü ise ve kimin nakşı ise, elbette bütün zemin yüzündeki o nevi çiçekler onun mühürleridir, sikkeleridir. Şu mühür tahayyülünden sonra şöyle bir tasavvur geldi ki, nasıl bir mühür ile mühürlenmiş bir mektup, o mühür o mektubun sahibini gösterir. Öyle de şu çiçek bir mühr-ü rahmanidir. Şu enva-ı nakışlarla ve manidar nebatat satırlarıyla yazılan şu tepecik dahi bu çiçek saninin mektubudur. Hem şu tepecik dahi bir mühürdür. Şu sahra ve ova bir mektubu rahmani heyatını aldı. İş bu tasavvurdan şöyle bir hakikat zihne geldi ki, her bir şey bir mührü Rabbani hükmünde bütün eşyayı kendi Halık'ına isnad eder. Kendi katibinin mektubu olduğunu ispat eder. İşte her bir şey öyle bir pencere-i tevhiddir ki, bütün eşyayı bir vahid-i ehade mal eder. Demek her bir şeyde, hususan zihayatlarda öyle harika bir nakış, öyle mucizekar bir sanat var ki, onu öyle yapan ve öyle manidar nakşeden bütün eşyayı yapabilir ve bütün eşyayı yapan elbette o olacaktır. Demek bütün eşyayı yapamayan bir tek şeyi icat edemez. İşte ey gafil, şu kainatın yüzüne bak ki, birbiri içinde hadsiz mektubat-ı samedaniye hükmünde olan sahaif-i mevcudat ve her bir mektup üstünde hadsiz sikke-i tevhid mühürleriyle temhir edilmiş. Bütün bu mühürlerin şehadetlerini kim tekzip edebilir? Hangi kuvvet onları susturabilir? Kalp kulağı ile hangisini dinlesen, eşhedü en la ilahe illallah dediğini işitirsin.